Misin sen? Yo, burada. This iPhone bu. Çal bakalım neredesin? Merhaba, YouTube'da canlı yayındayım. Ses görüntü canlı yayıncıktır.
Merhaba, iyi akşamlar.
Hoş geldin. Merhaba.
Kolay gelsin. FIFA var mı?
23'üm var.
Ne kadar?
23 tahmini söyleyeceğim. Bu 800 ile 1000 TL arasıdır muhtemelen. 24 de aynı fiyattır ama bu arada bilgin olsun. Bir dijitale bak, dijital önemli. 25 çıkınca da 24'ün fiyatı bayağı aşağılanacak, onu da bil.
23 şu an var ama.
20 şu an var.
800 lira.
Ha, 850 tamam.
Kaça kadar açız?
Şimdi kapatıyoruz.
Şimdi kapatıyoruz. Alayım abi ben onu ya.
Ben fiyatı kontrol edeyim, belki daha ucuzdur. Bekleyelim bakalım. Bir saniye.
Ya alıyorum. Tamam, benden alacağım, sıkıntı yok.
Bir saniye dostlar. Belki fiyat daha uygundur. 1800 1800 <laughs> demişler ama öyle bir fiyat zaten mümkün değil. Ben utanırım onu söylemeye. FIFA 24 bile daha ucuz zaten.
23.
Bir yere daha bakacağım sadece. Ama merak etme, fiyat arttırmak niyetinde değilim.
Tamamdır. Yok yok, sıkıntı yok.
N11'de 1800. Hepsi burada da 1700, 1800, 1450. Tamam, dediğim fiyat gayet güzel. O fiyat da benim için okeydir.
Tamam.
Bu da akşam pazarımız olsun. İçerinde CD var mı? Bir kontrol edeyim. Bazen sürpriz çıkabiliyor. Süper temiz. Gayet akşam pazarı oldu. Z raporu iptal.
Pazar günleri kapalıyız değil mi?
Pazar günleri tamamen keyfi gidiyoruz.
Geçen hafta gelmişti.
Ha, doğru, tamamen keyfi.
Temassız, sıkıntı yok.
Ben de yok.
Ha, sizde yok.
<laughs> Çip, bizde çipli var. Şöyle ben zaten görünmez herhalde orada. Yok, görünmüyor zaten, kapanıyor. Oyunu çizmeden kullanırsan eski oyunlar bazen yeni oyunlardan daha değerli olabiliyor. İstediğin zaman da satabilirsin. Yeter ki oyunu çizme.
Tamamdır. UFC var mı?
Ha?
UFC.
Var mı diye mi sordun?
Evet.
Şu an yok. Şu an UFC'm yok. Ama gider gelir sürekli. Bu fişimiz. Bir de poşet veriyorum hemen sana.
Poşete gerek yok.
Emin misin? Valla.
Aha, gerek yok.
Peki tamam. O zaman tekrar görüşürüz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Saygılar, hoşça kal.
İyi akşamlar.
Saygılar, sağ olsun. Abi FIFA 20 çok pahalıymış. <laughs> Yani hepsi burada 1800, 1450, 1800. N11'de yine 1800. Ben 800 dedim. Şimdi 800'den 900'den çıkarmam. Dedim zaten. Bir de arkadaş heveslendi. Okey dedi. O da bizden olsun. Akşam pazarı olsun ya. Değil mi? <laughs> Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum. Z raporu alırız tabii. Şimdi arkadaşlar Taner abinin içi gitti be. Yok mu bebeğim ya? Bir oyun bizi fakir de etmez, zengin de etmez yani. Sağlık olsun. Arkadaşlar mutlu oldu. Güzel. Tam akşam pazarı oldu.
Okidoki. Bereket versin. Az önce nerede çaldı? Yakalayamadım. Çaldı burada ama yakalayamadım. Bir dakika. Tekrar görelim. Tekrar çal. Yakalayacağım bu sefer. Anam. Vay arkadaş ya. Yaşlanıyoruz abi. Kesinlikle yaşlanıyoruz. Sen kim?